Önce bir top yapıyoruz, iki tane şeyi. Bunları şeyde kullanıyoruz, yazı yazmada, küçük nokta bırakmada. Bir tane de yuvarlak yapıyoruz. Yuvarlağını alıyorum. Beyazını bırakıyorum. Buraya geldikten sonra şu eri çektiğim şeyleri. Halk eğitimde e, takı tasarım, kağıt rölyef, el sanatları hocasıyım. E, ben bu e, mesleği yıllardır sürdürüyorum e, ve severek, isteyerek yapıyorum. Sanatımı çok beğen, e, seviyorum. Bu cam sanatını da oğlum da merak sardı. Anne ben de öğreneyim diye. Cam sanatına e, Kırıkkale'de öğrendim. E, cam sanatını öğreneli on üç yıl oldu. Orada belge aldım. Mehtap e, diye hocamdan öğrendim. Ve e, buraya gelince burada bir böyle meslek Kırşehir'e de öğretmek istedim. Ee, Sayın Valimiz bize bu makineyi aldı. Allah razı olsun. Ondan sonra e, her öğrencilerim var. E, şu anda otuz tane camda öğrenci var. E, oğlum da öğrenmek istedi. E, ona da öğrettim. O da şu anda e, beni geçmiş durumda. Yani gayet güzel işler yapıyor. Ondan devamlı gurur duyuyorum. Hep yanımda. Hep ben, ben ona, o bana destek olarak birbirimizin eksiklerini tamamlayarak çalışıyoruz. Anne oğul bu unutulmaya yüz tutmuş sanatları Kırşehir'imiz halkına tanıtmak, bunları yaşatmak için mücadele ediyoruz ve işimizi de severek yapıyoruz. Biz bu cam eritmeyle şu anda yuvarlakla başlıyoruz. Özellikle Kırşehir'in gülleri, laleler, hareketli balıklar, küçük kolye uçları, objeler, bileklikler, küpeler, takı tasarım alanında ağırlık verdik. O çok beğenildi, çok tutuldu. Nazar boncukları boynumdaki gibi değişik şeyleri takı olarak yapıyoruz. İnşallah belli bir aşamada geldikten sonra öğrencilerim üfleme ve e, vazo, e, şems, e, bülbülleri de göstereceğim. Anne oğul böyle çalıştığımızı görenler çok mutlu oluyorlar, çok beğeniyorlar. Oğlumu da takdir ediyorlar, beni de yani böyle bir el vermişsin diye hep gülüp çok beğeni kazandık bu anne oğlan ilişkimizde.
Annem bu kağıt şey cam işini öğrenirken ben de merak ettim. Acaba yapabilir miyim dedim. Yani annemin yaptığını gördükçe ben de heveslendim. Bir cam yapma isteği oluştu. Ondan sonra ben de bu işi hani yavaş yavaş yapmaya başladım ve yaptıkça yeteneğimin olduğunu gördüm. Bu durumda hani beni mutlu etti. Kendimi daha çok hani bu alana, cam alanı da çalışmaya başladım. Devamında kendimi daha çok geliştirdim ve Kırşehir'de düzenlenen Türkiye geneli yöresel hediyelik eşya yarışmasında katıldım yaptığım cam ürünlerle. Ve bunun neticesinde birincilik alarak hem kendimi hem ailemi hem yaşadığım memleketi gururlandırdım. İnsanlar çok beğeniyorlar, çok hani takdir ediyorlar. Böyle bir sanat hani unutulmaya yüz tutmuş bir sanat. Bu sanat dalında bir çırak yetişmesi artık hani zor bir hale geldi ve, ve benim bu alanda annemin çırağı olmak hani beni mutlu ediyor. Çünkü bu hani zor bir sanat ve gerçekten emek isteyen, özveri isteyen bir işçilik, yani uğraş isteyen bir sanat dalı. Annemin çırağı olarak başladığım bu cam eritme sanatında işte Türkiye birinciliği alarak bu durumu taçlandırdığımı düşünüyorum. Yani mutluyum, gururluyum. Memleketime, kendime bir şeyler katmış olduğumu düşünüyorum.